Bordo T V'de önümüzdeki maça bakalım programıyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi Nazım Türknas'la beraber. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, nasılsın, iyi misin? Keyifler yerinde inşallah Ayhan Hocam.
Çok teşekkürler. İyiyim ya. Bir sorun yok çok şükür.
Sorun var da sorun yok aslında, değil mi?
Ya işte hayatın kendisi problem yani ona bakarsın. <laughs>
<laughs> Hem o var hem de yani e, futbolda da sorun var, hayatta da sorun var. Yani bunları çözmeye çalışıyoruz. Dilimiz döndüğü kadar konuşmaya çalışıyoruz ama ne kadar başarılı olacağız onu bakın göreceğiz.
Rumen e, asıllı Fransız bir filozof var. Emile Cioran diye.
Hı hı.
Çok sevdiğim bir sözü vardır. Der ki, varoluşun eczanede ilacı yok. Onu sen kendin bulacaksın der.
Bravo. Kendin bulacaksın, doğru. Ve
Zaman zaman ilacı bulduğunu zannediyorsun, buluyorsun, değişiyor.
ama yanılıyorsun değil mi? Değişiyor.
Yani o yüzden onun da bir e, net şeyi yok, hani teşhisi yok.
Doğru. Doğru. Doğru.
Dolayısıyla yaşıyoruz, hayattayız. Ee, yine tasavvufta sevdiğim bir şey vardır. Ee, şükret, sabret ve seyret derler.
<laughs>
O e, üçgende hayata devam etmeye çalışıyorum.
Aslında futbol programı ama bir yandan <laughs> yani felsefeden, şiirden, sanattan. Ya bakın nasıl yani illa zaten derler ya sadece futboldan anlıyorsan aslında bir şey de anlamıyorsun. Tamam, futbolu biliyoruz, konuşuyoruz, görüşüyoruz veya yorumluyoruz ama sadece futbol anlamak da bence bu işin e, iyi noktası değil hocam.
Bu arada hani futbol, sporla sanat iyi ki var yani hayatın kaçış noktaları.
Evet. Tabii doğru.
Ee, dolayısıyla hayatımız, hayatımızdan da eksik olmasın.
Heyecan veriyor. Evet.
T F F birinci Lig'de e, Teksüt Bandırmaspor geride kalan iki maçta iki puan almıştı. Üçüncü haftada Giresun deplasmanında olacak. Bu maç yirmi sekiz Ağustos Pazartesi günü oynanacak. Bu arada şeye takılmıştım. Yani Giresun'da oynanan aslında bu sene ikinci maç olacak. Erzurumspor karşısındaki maçta e, nem çok yüksekti.
Evet.
Oyuncuların oyununu çok etkilemişti.
Evet.
E, meteoroloji mühendisi arkadaşım Hüseyin Öztel'e sordum. yirmi sekiz Ağustos e, Pazartesi akşamı Giresun'da beklenen hava sıcaklığı gündüz yirmi yedi, gecede yirmi bir yirmi iki derece e, gibi duruyor.
Nispeten daha mı iyi?
Dolayısıyla Erzurumspor maçına göre iki hafta geçmiş olacak üzerinden iki hafta öncesine göre daha iyi bir iklim şartı bekliyor futbolcuları.
Güzel. Güzel.
Bunu da hatırlatalım ki bu oyuna olumlu yansıyacaktır. Ee, Giresunspor'u izledik.
Evet.
Bandırmaspor'un maçlarını izledik. Tabii ki takımlar çok hazır değiller ama yavaş yavaş da artık bir e, beklentimiz iyi futbol. E, daha ne yapmak istediğini bilen ve e, kafasındaki şeyi sahaya yansıtan e, bir takım beklentisi de var taraftarlarda da bizde de yorumcu olarak.
İyi oyun, iyi futbol tabii. Evet.
Sen iki takımın durumunu göz önünde bulundurduğunda nasıl bir maç öngörüyorsun?
Şimdi sevgili Ayhan Hocam, e, Teksüt Bandırmaspor aslında e, ilk programda bahsetmiştik hatırlarsan. Aslında fikstür bakımından avantajlı bir fikstürü vardı ilk üç hafta için. Neydi? E, ilk hafta transfer tahtası kapalı Erzurumspor. Diğer tarafta ikinci hafta çok fazla transfer yapamamış iddiasız bir Boluspor ve e, Giresunspor vardı. Yine tahtası kapalı.
Aslında beklentim, benim şahsi beklentim e, bu üç maçı da aslında kayıpsız bir şekilde geçeceğiydi. E, Teksüt Bandırmaspor ama bu beklenti <laughs> olmadı.
O zaman şöyle bir şey söyleyeyim sana. Bir Kızılderili atasözü vardır diyor. Tanrı'yı güldürmek istiyorsa ona planlarından bahsediyor. İşte planlar tutmuyor her zaman.
Evet, işte demek ki planlar tutmuyor. Evdeki hesap çarşı hikayesi. Şimdi ama şöyle bir bakmak lazım. Bence artık Bandırmaspor'un ilk iki maçtan ziyade biraz daha farklı bir oyun tarzı ve farklı bir oyun şekli oynaması lazım. Neydi? Evet, kanatlardan Metehan ve Siku. Ortada işte e, Mehmet Mulumba ve e, Doğancan. Eyvallah. For, Mustafa pardon.
Mustafa bu arada, Mehmet henüz dönemedi takıma.
E, doğru. Ortada da şey Mehmet Özcan daha gelmedi. Ben aklıma ben bir yana bak çağırdım Mehmet Özcan'ı. Ortada da
Burada Mehmet Özcan'ı biraz arıyor gibi takım.
yüzde yüz arıyor. Yani bir kere Mehmet Özcan bu takıma dinamizm veren, heyecan veren bir oyuncu.
Mulumba ile bir uyum da yakalamışlardı.
Evet. Var.
Bazen e, dönüşümlü olarak o şeyi de iyi yapıyorlardı.
Tabii.
Hücuma çıkma konusunda biri kaldığında biri çıkıyordu.
Tabii. Ya sen önden ben arkada git noktasında.
Aynen onu iyi ayarlayabiliyorlardı.
Bu da bence önemliydi. Şimdi bir kere bu takımda hani e, Bandırmaspor'da görmüş olduğum bu. E, defans hattı oturmuş vaziyette, savunma hattı tamamen birbirine tamamlıyor. Taha, Sergen, e, Levent ve Mücahit orası tamam. Zaten kalede geliyoruz. Tecrübeli, bir sıkıntı yok. İşte e, sizin iki maçta baktığınız zaman bir golü var. E, Doğancan'ın bir golü var, bir de pozisyonu var. Onun dışında akıllarda kalan net pozisyon yok. Demek ki bu galibiyet için yeterli değil. Ne yapmak lazım? Daha farklı bir atraksiyon, daha farklı bir çözüm bulmak lazım. Nedir? Ben hala söylüyorum. Bandırmaspor'un orta sahasındaki o, o üçlü var ya, biraz önce bahsettiğim e, Mustafa, Mulumba ve e, Doğan Can'la alakalı olan o üçlünün mutlaka bir değişim içine girmesi lazım.
Evet.
Değişimi nasıl yapacaksınız? Ya Doğan Can'ı kanada atacaksınız, ya on numara pozisyonunda birisini bulacaksınız, ya da e, Mulumba kalacak çünkü kalması gerekiyor. Ama Mulumba'nın da daha önce bahsettiğim gibi skora katkısı yok maalesef. E, yılda bir tane gol atıyor Mulumba. Yeterli mi? Yetersiz ama savunma noktasında eyvallah. Doğancan'ın tam tersi. Doğancan da mesela hücumda iyi ama hücumda özellikle kanatlarda çok iyi. Çünkü on numara noktasında kendi bölgesi değil. Orada maalesef bir oyuncu var. Bahsettiğimiz bu Mustafa kardeşimiz. Mustafa'nın bence biraz da ofansif düşünmesi lazım ya da ofansif düşünen bir altı ya da sekizin oraya ilave olması lazım hocam. Çünkü kanatlar çalışmaya başlıyor. Bir de e, forvetteki Jite'nin e, beslenmesi gerekiyor. Çünkü yalnız kalıyor. Yalnız kaldığı için de skor üretmekte zorlanıyor. Ya o zaman ne yapacaksınız abi? Forvet'i çift yapacaksınız ya da Jite'yi biraz kenara alıp e, Joseph'le başlayacaksınız. Çünkü yani derler ya, E, aynı yoldan gidiyorsun, çözüm farklı bulmaya çalışıyorsun, olmaz. Yani aynı yoldan gidiyorsun, iki maçta iki beraberlik var. Demek ki biraz farklı gitmek lazım.
E, doğru söylüyorsun. Çünkü iki e, maça da aynı on birle çıkmıştı ve oyun olarak çok fazla fark göremedik iki maçta.
Hücumda zafiyet yaşıyorsun.
Hücumda özellikle dediğimiz gibi e, ve işte hücumda bitiyor dolayısıyla.
Evet. Evet.
E, ben Giresun deplasmanında biraz daha duran topları iyi kullanması gereken bir Bandırmaspor olması gerektiği kanaatindeyim.
Evet. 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 O konuda eksik mesela sen bahsettin.
Çünkü o konuda
Yani şimdi mesela Sergen Piçincioğlu var. Giresunspor'da <clears throat> eski takımında bu işleri çok iyi yapan bir oyuncu. Yani uzun golü ve golü arayan bir oyuncu. Bence biraz daha o duran toplarda onun e, taktiksel özelliklerini kullanmak lazım hocam.
bu arada çok iyi çalıştığını biliyorum takımın.
Evet.
Ama işte o antrenmanlardaki e, yapılan çalışmanın e, maçlara yansıması için de e, yansıması bambaşka bir şey.
Evet.
Orada da evet
Şimdi biz kamera karşısındayız değil mi? Konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Kamera arkasında her şeyi konuşuyoruz veyahut da oradaki performansın buraya yansıması olmazsa bizi ne izleyen kalır, ne dinleyen kalır, ne de arkadaşlarımız bize e, bir ekmek, bir su vermezler yani.
bir anlam olmaz.
<laughs> Baktığın zaman. O yüzden bence hocam antrenman güzeldir ama e, er meydanı çıkacaksın, sahada kendini göstereceksin.
Doğru, orası. Ee, şöyle bir şey düşündüm tabii ki hocanın işine karışmak için değil ama farklı bir şey deneme açısından e, biraz daha Cite'yi on numara mevkiine koyup e, işte Mustafa'dan vazgeçip e, Mulumba'ya daha biraz Doğancan yakın oynadığında biraz daha üretken bir takım olabilir mi?
Estağfurullah. Evet. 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 Evet.
Josefson'u da öne koyduğumuzda.
Evet. Ya da Siko'yu ortaya koy, e, Doğancan'ı kanada ver. Çünkü ha bunları yapmak lazım hocam.
O da bir şeyler denenmesi gerekiyor gibi.
Tabii denenmesi lazım çünkü aynı yöntemle giderseniz bakın şimdi Giresunspor takımı konuşacağız. Şimdi ilk hafta Giresunspor belki Bodrumspor mağlup oldu ama şimdi Giresun ekibinde e, canavar gibi gençler var hocam. Şimdi yani üçüncü Lig ve U on dokuzdan e, bozma bir kadro var ama şimdi orada bir de enteresan bir şey var. E, konuşmayı unuttuk. Savicevic var. Savicevic aynı zamanda Karadağ milli takımının da oyuncusu.
Orta alanda rakibi çok iyi bozuyorlar.
Yani çok iyi bozuyorlar.
O dinamizmle ve oyun kurmasına da pek izin vermiyorlar.
Evet, evet. Hızlı oyuncuları var, atik oyuncuları var. Şimdi gene eğer şimdi top Bandırmaspor'da kalıp da e, yine kontrataklara dönerse Giresunspor orada ciddi sıkıntı yaşar Bandırma ekibi.
Özellikle skor avantajı yakaladıktan sonra da hızlı oyuncularla rakip kaleye iyi giden bir takım.
Evet, evet. Tabii. İyi kapandılar. Şimdi Çorum deplasmanı şimdi kolay değil. Çorum deplasmanında iyi kapandılar. Bence e, savunmada iyi işler yaptılar ve e, hızlı çıktılar. Mesela Şahin Dik e, sol bek oyuncu müthiş bir, belki de hani yapacağın en iyisini yaptı. İyi bir e, asistle Çektar'a güzel bir e, asist yaptı.
Uzun vadede e, ne olur bilmiyorum ama hani açık söylemek gerekirse ben sezon başı kadroya baktığımda yaş ortalamasının yirmi bir nokta iki olduğunu gördüğümde işlerinin zor olacağını düşünüyordum ama bu bazen farklı da yansıyabiliyor.
Evet. Çok çok genç. Evet. Evet.
Şu an olumlu yansıdığını görüyorum takıma.
Evet.
E, bu dediğin gibi çok genç oyuncu var ve kariyerlerinde bir sıçrama yapmak için bunu çok iyi bir fırsata çevirebilirler.
Evet. Doğru.
Deneyimli bir hoca var Mustafa Kaplan gibi.
Doğru. Doğru. Doğru.
Yani çok da hafife alınmaması gereken bir takım olduğunu Giresunspor geride kalan iki maçta gösterdi bize.
Hocam bir de istek şurada bak, enteresan bir şey. E, kadroda üçüncü ligde oynamış üç tane oyuncu var. Yani düşünün bak, size bir şans verilmiş, ne yapmışlar? üç tane oyuncu iki lig üste çıkmışsın. Yani takımla çıkmamışsın, kendin çıkmışsın. E şimdi böyle bir şansı bulmuş oyuncu bana göre oradaki sahadaki çimleri yer. Sahadaki çimleri yer, bütün performansını gösterir.
Mücadele anlamında da gerçekten bunu gösteriyorlar.
Evet.
Hani kağıt üzerinde böyle Bandırmaspor için biraz kolay maç gibi duruyor ama ben öyle düşünmüyorum. Ee, yani karşısında böyle çok koşan, e, hücumda işte duran toplarla, e, yine e, savunma arkasına atılacak toplarla hızla rakip kaleye gidip e, gol arayan,
Evet. Dinamik. Evet. Tehlike yaratacak. Bu arada Mertan da e, o gol vuruşu herkes yapamaz. Şimdi derler ya boş kale herkes atar. Hayır. E, o pozisyonda kolay kolay atılmaz yani.
oradaki uyum çok iyiydi.
Çok iyi.
Yani gerek çizgiden ortaya çıkartan oyuncu, gerek Metehan'a pası veren oyuncu, hiçbir bencillik yok.
Evet. Evet. Evet.
İşte az önce e, e, yani anlatmaya çalıştığım oydu.
Takım olmak.
Takım olmak, yani o bütün halinde hareket etmek.
Evet. Çok önemli.
Herkes e, kendi bireysel kariyerine ve skorer, skor yansıması yapmak yerine o takımın bir parçası olduğunu kabul edince iş daha farklı yere gidiyor.
Evet.
Giresunspor bu konuda gerçekten bunu çabuk kavramış oyuncuları bulmuş ve ya da bulduğu oyuncularla bunu çabuk kavratmış.
Evet.
Bu anlamda Bandırmaspor açısından zor bir maç olacak kanaatindeyim ama Giresunspor karşısında da şu ana kadar şunu gördüm ki daha iki maç geride kaldı. Skor olarak bir tek işte doksan artı altıda geriye düştüler.
Hı hı.
Bir de Giresunspor'u şeyde görmek istiyorum açıkça. Bir skor bir geriye düştükten sonra takımın reaksiyonu ne olacak?
Acaba bir sıfırdan sonra ne olacak? Doğru. Doğru. Doğru.
İşte o, o gençlik nasıl bir tepki verecek?
Orada bence çözümü olabilir. Şimdi mesela Bandırmaspor eğer maçın başlangıcında erken bulursa evet.
Golü erken bulursa belki bambaşka bir senaryo izleyebiliriz.
Yani çözümü olacağını ben düşünüyorum. Çünkü yani şimdi şöyle savunma yapmak aslında kolaydır hocam. Biraz savunma yapmak kolaydır. Sonuçta e, bir gelen takım var. Topun arkasına geçersiniz. Doğru mu? Ailecek e, arkadaşlar çizgide sen bulursun. Sağdan soldan güzel kapatırsın alanları. Aslında daha rahattır. Ama e, hücum yapmak zordur her zaman için. İşte Bandırmaspor'daki sıkıntı burada hocam. Hücum yapmak zor.
Zaten T F F birde skor avantajını yakalayan takım genelde topu rakibe bırakıyor.
Bırakıyor, topun arkasına geçiyor.
Geçiyor.
Hani derler dinlemeye, aktif dinlenmeye geçiyor aslında baktığınız zaman.
Şöyle bir senaryo dahi e, şu an canlandı bende. Yani işte ilk on beş dakikada bir skor avantajı yakalayıp öne geçtikten sonra Bandırmaspor belki de çok rahat kazanabileceği bir maç da olabilir.
Hı hı. Evet. Evet, evet.
Yani çünkü Giresunspor'u skoru olarak geriye düştükten sonra nasıl bir reaksiyon verdiğini henüz göremedik.
Evet.
Keza Bodrumspor'a yenildiler ama doksan artı beşte onu saymamak lazım.
Son dakikalarda. Bu arada bir enteresan bir şey var hocam. Şimdi genelde Bandırmaspor topun sahibi. Mesela şimdi topla oynamayı seven.
Toplu oynamayı seven bir takım.
Acaba şimdi hocam amaç burada üç puan kazanmak değil mi? Amaç burada iyi oyun, güzel oyun. Ya çok güzel oynuyoruz arkadaşlar. Kimse size üç puan vermiyor. Şimdi e, Giresun geçen hafta ne yaptı? Topla minimum oynadı ama üç puan aldı. Şimdi acaba diyorum aklımca. Acaba E, hoca da böyle bir değişikliğe gidip mesela biraz daha böyle topu e, Giresun'a verip de topun arkasına geçip de aslında tabii.
Oyundan ziyade skor odaklı bir oyundan.
Şimdi Metehan mesela bu işleri iyi yapan bir oyuncu, kontratakçı. E, Siku desen öyle mesela Cidde'nin aslında kontratağa yatkın oyununu belki burada görebiliriz.
Hızlı oyuncu çok fazla olduğu için dedim aslında ben hani e, skor avantajını yakalarsa e, ki e, Erzurumspor maçında bunu biraz hava şartlarından, saha şartlarından dolayı iyi uygulayamadı aslında.
Değil mi? Evet. Evet.
Orada da fırsatlar geldi bu arada.
Evet. Vardı, vardı.
Yani
Evet. bir sıfırdan sonra özellikle.
Soku'yla yakaladığı bir iki pozisyon da vardı.
Evet. Var, var. Evet. Atsa zaten belki de
İki olduktan sonrası daha kolay bu arada.
çok kolay.
Çünkü
Hatta bir tane de oldu galiba. E, offside gerekçesi verilmemişti.
offside, offside'daydı pozisyonda bu arada.
Evet.
Dolayısıyla e, artık Bandırmaspor taraftarı da bir e, galibiyet görmek istiyor takımdan. E,
Ben de görmek istiyorum. <laughs> Şimdi yani şöyle <laughs> yani şimdi e, tamam Bordo T V yani tarafsızız eyvallah ama şimdi Bandırmaspor'un da bir galibiyetini söyleyelim hocam buradan. Şimdi baktığın zaman yani şimdi bu maçın da tekrar dönüş maçı olacak. Onu da beraber yorumlayacağız. O maçı yorumlarken de artık ben şey söylemek istemiyorum. İşte hücum aksiyonları zayıftı, e, hücuma çoğalamadı, takımda şut sayısı azdı demek istemiyorum. Tam tersi yani golün olduğu, pozisyonların olduğu, aktığı bir pozisyon, bir maç e, söylemek istiyorum. Şöyle bir hocam iki takım arasında fark var. Şimdi görmüş olduğum iki e, maç sonunda Giresunspor coşkulu, heyecanlı. Bandırmaspor maalesef o heyecanı, coşkuyu sahaya tam yansıtamıyor.
biraz daha durağan kalıyor
Durağan kalıyor. Durağan. Şimdi coşku hocam çok önemli. Bakın on bir on bir önemli. İstediği kadar transfer yap. Eyüpspor iki yıldan beri muazzam transferler yapıyor. Ama çıkamıyor. Yani coşkusu, heyecanı olan takımlar çıkar. İstanbulspor, Bandırmaspor eldiği zaman böyle bir durum vardı hocam playoff'ta. Geçen sene Pendikspor'da o coşku vardı bak.
vardı.
Bodrum eldiği zaman. Çünkü o heyecan, coşku sahaya yansıyor. Şimdi Giresunspor, bak Şanlurfaspor geriden geldi. O coşkusu, heyecanı yansıtıyor. Aslında Bandırmaspor'da da heyecan, coşku var ama onu sahaya tam manasıyla yansıtamıyor. Yansıtamadığı zaman da hak ettiğini alamıyorsun.
Seni çok iyi anlıyorum. Bu işin tekniği, taktiği, işte fizyolojisi, psikolojisi var ama bir de sosyolojisi var.
Bir yere kadar.
İşte o sosyolojiyi çözdüğünde takım olabiliyorsun.
Evet, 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 evet.
O bütün halinde hareket edebiliyorsun.
Maalesef.
Dolayısıyla o konuda da e, Ersan Hoca'ya büyük görevler düşüyor. Noktalayalım programı.
Bitti mi?
Bitti.
Ya hocam şimdi yani o kadar konuşacaklarımız var, gene bitirdi.
<laughs>
Ne yapalım haftaya inşallah diyelim.
Haftaya Giresun maçından sonrasına saklayalım.
Valla bu sefer hocam bak açık konuşuyorum. Ee, ben üçlemeciyim. Üçleme severim. Üçüncü maç artık e, hocadan ve e, takımdan bir galibiyet bekliyoruz hocam.
Çok teşekkürler değerli yorumların için. Bordo T V'de önümüzdeki maça bakalım programında Teksüt Bandırmaspor'un gelecek hafta Giresunspor'da oynayacağı maçın analizini, daha doğrusu maç öncesi bizlerin nelerin beklediğini, nasıl maçın beklediğini anlatmaya çalıştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bordo T V'ye abone olmayı unutmayın diyelim ve hoşça kalın.